Evet. Erkan Yılmaz.
Evet, senin de ifade ettiğin gibi Kastamonu'da adeta açılışlar haftası mı diyelim? Açılışlara denk gelen 3 ayrı açılışın olacağı bir hafta içindeyiz.
Yani şöyle, birçok açılış oluyor ama böyle
Geride bıraktığımız, evet. Aslında Kastamonu'nun söylediğiniz gibi hem ekonomisine, eğitimine anlamında dokunan açılışlar çok nadir oluyor.
evet. Hem de sosyal hayatını, evet.
İstihdamına.
İstihdamı yani özellikle.
Yani şimdi tamam, hani açılış demek belki hani şey olarak yani her bir açılışta yüzlerce kişi çalışıyor yani.
Her birinde yüzlerce kişi çalışıyor yani. Evet.
Öyle hani basit bir şey değil. Aileleriyle birlikte çarptığımız zaman Kastamonu'nun yani gerçekten de ciddi anlamda bir ekonomik pastasından bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Evet, geride bıraktığımız günlerde KASTAMALL Alışveriş Merkezi kapılarını açtı. Aras İnşaat tarafından biliyorsunuz Kastamonu'ya kazandırılmıştı KASTAMALL Alışveriş Merkezi. Sade bir törenle de kapılarını açmış oldu. Tabii Bozkurt'ta yaşanan, bölgemizde yaşanan sel afeti nedeniyle sade bir açılış töreni gerçekleşti. Açılışa İYİ Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar katıldı. Aynı zamanda Gümüşhane Şiran Belediye Başkanı Mutlu Özen katıldı. Bir dua edildi, konuşmalar yapıldı ve kurdele kesilerek alışveriş merkezi de açılmış oldu. Tabii Kastamonuların yoğun ilgisini de KASTAMALL Alışveriş Merkezi'ne gördük.
Evet.
İçerisinde 135 daireli bir rezidans, 150 odalı bölgenin ilk ve tek uluslararası marka oteli olma özelliğini taşıyan Dedeman Oteli'ni de bünyesinde barındırıyor KASTAMALL.
KASTAMONU.
Doğrudan ve dolaylı olarak toplamda 700 kişiye iş imkanı sağladığı ifade edildi programda.
700.
Aileleriyle birlikte.
Farklı alan ve genişliklerde 62 mağazanın yer aldığı bir projeden söz ediyoruz. Birbirinden özel kafe, restoran, sinema ve oyun salonları ile birlikte sosyalleşme keyfini de bir arada sunuyor Kastamonu hemşehrilerimize.
Evet.
Tabii çok farklı, çok sayıda markayı da bünyesinde barındırıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Kastamonu açısından. Uzunca bir süredir açılmayı bekliyordu ve açıldı,
Evet.
Yani Kastamonu'ya yeni bir heyecan, yeni bir renk geldi diyebiliriz.
hizmete girdi.
Kesinlikle.
Kastamonu'nun hem ekonomisine bir hareketlilik sağlayacaktır. Hem sosyal kültürüne bir farklı bir etki faaliyet sağlayacaktır.
Evet.
Biliyorsunuz bazı noktalarda il dışına hani gitme noktasında artık bu zaruriyetleri ortadan kaldıracak bazı markaları da bünyesinde bulundurmasından dolayı Kastamonulara gerçekten önemli bir katkı sağlayacaktır.
Bir zaruriyet, bir mecburiyet oluyordu. Evet.
Yani Kastamonular Kastamonu şöyle bekliyorlarmış. İlk gün ziyaretçi sayılarına baktığımız zaman 17.000 kişi, biliyorsunuz öğleden sonra kapılarını açmasına rağmen İlk gün 17.000 kişi Kastamonu ziyaret etmiş, gezmiş, bakmış, görmüş. Ben bugüne kadar gidip gezen ve görenlerden olumsuz bir geri dönüş almadım. Herkes şu an için gayet memnun. Ve şunu da söyleyebilirim, biz de gittik, gezdik, gördük. Önümüzdeki günlerde çünkü açılış süreci işte bugün, yarın noktasında biraz sürüncemede olduğu için haliyle bünyesindeki bazı markalar da hani oraya gelme noktasında, yerleşme noktasında biraz zaman kaybı yaşadılar.
Evet.
O nedenle yani şu anda mağazanın %80'lik bir kısmı alışveriş merkezinin dolu ama kalan %20'lik kısmının da önümüzdeki bir ay içerisinde açılacağını, faaliyete geçeceğini belirttiler. O anlamda da yani Kastamonu'da gerçekten Kastamonu'nun ekonomisine, sosyal hayatına çok önemli katkılar sunacaktır. Bünyesinde barındırdığı ulusal ve uluslararası bazı markalarla da bunu yerine getirecektir. Yani gerçekten de Kastamonu'nun önemli ve güzel projelerinden bir tanesi. Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun ama ben bir detaya dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
İzninle onu söylemeden geçmeyeyim. Çünkü o ben de katıldığımda ve ailemle de gezdiğimde bir detay dikkatimi çekti. Yani biz uyarımızı yapalım ama bu noktada tabii büyük bir sıkıntı, büyük bir felaket yaşamadan bunun da uyarısını yapmış olalım. Biliyorsunuz Kastamonu önündeki kavşak. O kavşakta şu anda ciddi bir trafik yoğunluğu var.
Evet.
Özellikle Ankara yolundan gelen araçların İhsan Gazi yoluna dönüşünde ve şehir merkezinden gelen araçların Ankara yoluna dönüşünde orada ciddi bir yoğunluk oluşuyor ki parklanmada da zaten orada ciddi bir sıkıntı oluşmaya başladı. O anlamda o bölgede, o kavşakta ciddi bir ışıklandırma çalışmasının hemen, sinyalizasyon çalışmasının hemen yapılması gerekir.
Ben ışıklandırma çalışmasından ziyade belediyenin orada kavşağı farklı noktaya aktarmak, İstanbul yolundan gelen kişileri farklı bir noktaya aktaracak bir kavşak çalışması olduğunu düşünüyorum.
Ben o çalışmadan haberdar değilim ama acilen o kavşak çalışması uzun süreli bir çalışma olabilir.
Yok yok, bu çalışmayı ben proje görsellerini falan paylaşmışlardı.
Ama acilen orada
Oradan hatırlıyorum. Yani bir an önce bu projenin o zaman hayata geçiriliyor olması lazım.
Geçirilmesi lazım.
geçemeyecekse de, hemen geçemeyecekse de acilen bir sinyalizasyon çalışmasının orada olması lazım.
Kesinlikle.
Orası artık ciddi bir trafik yoğunluğunun oluştuğu bir kavşak haline geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani aman dikkat edelim.
Evet. Ve
Ya gerekirse zabıta trafik zabıtalarının orada görevlendirilmesi lazım.
daha fazla orada görevlendirilmesi lazım. Evet.
Yani sonuçta Kastamonu'nun bir nüfus hareketliliğinin yaşanmış olduğu bölgelerden bir tanesi oldu haline geldi şu anda orası.
Evet. Kesinlikle ve daha da artacak gibi.
Kesinlikle.
Tabii zaten ekranlarda yansıdı o kavşağın fotoğrafı. Yani o kavşaktan söz ediyoruz.
Evet.
Orada artık ciddi bir çalışmanın olmuş olması lazım. Kastamonu'yla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin de söyleyeceklerin varsa.
Ya Kastamonu'ya hayırlı olsun, bölgeye hayırlı olsun.
Dolaylı olarak 700 kişinin istihdamından bahsediliyor. 60, şu anda 63 mağaza mı?
Toplamda 62 mağaza.
62 mağazanın şu anda mevcutta 62 mağazanın faaliyette olması, sinema salonları vesaire, yani sosyal hayat, insanların sosyal hayatını doğrudan etkileyen bir mekanın açılmış olması mutluluk verici. Hayırlı olsun. İnşallah daha fazla kişiye istihdam sağlar. İnşallah daha çok kazanır. Ve böyle istihdam sağlayacak yerlerinde artması temennisiyle diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.